Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Migros marketlerdeyiz. Migros marketlerde şarküteri fiyatlarını araştıracağız. Şöyle öncelikle baştan başlayalım. Migros marketlerde şöyle Ege'nin kilogram zeytinleri var doksan dokuz lira doksan kuruş. Yeşil zeytinler ise yüz yetmiş beş T L. Şöyle bakalım, Marmara Birlik kuru seleler ise yüz yetmiş beş, yüz yetmiş T L pardon. Fora'nın Marmara Birlik bir zeytini var. Kilogram fiyatı yüz altmış bir lira doksan kuruş. Tahsildar oğlu peynir diyor yüzde kırk koyun ise iki yüz elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle bakalım başka Migros marketlerde neler var çeşit olarak. Beyaz peynir diyor, inek peyniri iki yüz yirmi sekiz lira. Akpınar'ın var, bu da kilogram oluyor yüz doksan beş T L. Şöyle klasik inek peynirleri kilogramı yüz altmış dört lira elli kuruş. Tahsildaroğlu indirime girmiş Migros marketlerde. İndirimli fiyatı yüz doksan dokuz T L doksan kuruş. Ekicinin beyaz peyniri ise kilogramı yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Ünal'ın var inek peyniri kilogramı iki yüz doksan yedi lira elli kuruş.
İnek peyniri ise iki yüz doksan yedi lira
elli kuruş. Ünal çeçil peynir kilogram fiyatı üç yüz elli dokuz T L Migros marketlerde. Lente işli çerez peynir diyor cevizlisi kilogram fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Akpınar'ın otlu peynirleri ise üç yüz elli T L. Altın Kılıç'ın vakumlu diyor Trakya eski lüks kaşarı dört yüz yirmi T L. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri ise kilogram fiyatı üç yüz beş lira doksan kuruş. Migros tam yağlı taze kaşar peynir iki yüz otuz sekiz lira doksan kuruş. Polonez Macar salam var şöyle kilogram fiyatı elli yedi T L. Şöyle devam ediyoruz. Pınarların etli salamlıları kilogramları ise fıstıklısı ve normali yirmi üç T L. Namet'in Macar salamı elli dokuz lira elli kuruş. Polonez kasap sucuk ise altı yüz yetmiş beş T L. Şöyle bakalım. Namet'in kangal sucukları var beş yüz yetmiş dokuz lira. Torku'nun ise dört yüz yirmi dokuz lira indirime düşmüş. Yani şöyle gördüğünüz gibi Torku'nun da dört yüz yirmi dokuz T L. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız.